Değerli basın mensupları, Atatürkçü Düşünce Derneği Sakarya Şube Başkanımız Sabahat Demirtaş basın açıklamasını yapacaktır.
Değerli basın üyeleri, değerli Sakarya halkı, son dönemlerde ülkemizin içine sürüklendiği antidemokratik uygulamalar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere en büyük emaneti olan demokrasimizi zedeleyerek bizleri endişeye sevk etmiştir. Hukuksuz uygulamalara karşı adalet isteklerini dile getirmek isteyen Türk halkı, atamızın Türkiye Cumhuriyeti'ni emanet ettiği Türk gençliği alanlara çıkmış ve haklı tepkisini barışçıl bir şekilde göstermek istemiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve yasalarına hiçbir şekilde saygıda kusur etmeyen ve Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okuyan yaklaşık üç yüz genç tutuklanmış, ne yazık ki Ramazan bayramını ailelerinden uzakta tutuklu geçirmişlerdir. Neyse ki dün akşam ve bu sabah aldığımız habere göre yapılan yanlıştan dönülerek öğrencilerimizden büyük çoğunluğu serbest bırakılmıştır. Dileğimiz ve isteğimiz hukuksuz olarak tutulan tüm öğrencilerin serbest bırakılması ve adil yargılanmalarıdır. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak hukukun üstünlüğüne, yargı bağımsızlığına ve adil yargılanma hakkına olan inancımızı korumak istiyoruz. Her sabah herhangi bir kesimden bir kişinin gözaltı haberiyle uyanmak, bu temel ilkelerin ciddi şekilde ihlal edildiği yönünde kuvvetli şüpheler uyandırmaktadır. Periyodik bir şekilde yapılan hukuksuz tutuklama ve gözaltı kararları sadece bireylerin özgürlüğünü değil, toplumumuzun adalet ve hukuka olan inancını zayıflattığı gibi çağdaş dünyada da saygınlığımıza gölge düşürmektedir. Bizler Atatürk'ün adalet mülkün temelidir sözüne günelden, gönülden bağlı bireyler olarak bu hukuksuz uygulamalara sessiz kalamayız. Hukukun üstünlüğünün ve yargı bağımsızlığının korunması hepimizin ortak sorumluluğudur. Türkiye Cumhuriyeti üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü, eşitlik, adalet temelleri üzerine kurulmuş, öyle de yaşayacaktır sonsuza dek.
Bu nedenlerle ülkemiz yönetici ve tüm hukuk yetkililerine çağrımızı kamuoyu ile paylaşmak isteriz. Ülkemizin geleceği olan gençlerimizin tutukluk halleri son bulmalı. iki. Türk halkının yargıya güvenini güçlendirmek için halkın iradesine saygı gösterilmeli. üç. Anayasal hukuk devletinin temel ilkelerine saygı gösterilmeli. dört. Yargılama süreçleri şeffaf bir şekilde yürütülmelidir. Halkımızın yaşanan olaylar karşısındaki endişe ve kaygılarını gidermek, insanımızın mutlu, gençlerimizin umutlu ve geleceklerini ev kapılarında aramamalarını sağlamak elbette hukuk kurallarını tam olarak uygulanmasıyla mümkündür. Hukuk, su gibi, hava gibi herkese gereklidir. Bizler Atatürkçü, laik, demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne inanmış Türkiye Cumhuriyeti'nin vatansever yurttaşları olarak yöneticilerden sesimize kulak vereceklerine inanmak istiyoruz. Yaşasın adalet, yaşasın hukuk, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Saygılarımla teşekkür ediyorum.
Ve şimdi de atamızın gençliğine, gençliğinin sesine kulak vereceğiz. Sakarya Üniversitesi Atatürkçü Düşünce Topluluğu Sekreteri Fatma Kubat. Mikrofon sende.
Bugün Atatürk'ün Bursa Nutku'nda belirttiği üzere Türk genci devrimlerin ve cumhuriyetin sahibi ve bekçisidir. Bu ülkenin polisi vardır, jandarması vardır, ordusu vardır, adalet örgütü vardır demeyecektir. Elle, taşla, sopa ve silahla nesi varsa onunla kendi, kendi yapıtını koruyacaktır. Düsturuyla işaret ettiği vazifeyi yerine getirirken, anayasal haklarını kullanırken haksız yere içeri atılan arkadaşlarımız için buradayız. Akif'in de dediği gibi sahipsiz olan memleketin batması haktır, sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Biz gençler bu vatanın sahipleriyiz ve bu topraklarda adaleti, özgürlüğü, cumhuriyeti korumak için var gücümüzle mücadele edeceğiz.
Atatürk gençliği görev başında! Atatürk gençliği görev başında! Atatürk gençliği görev başında!
Mücadelemiz daimidir çünkü mücadelemiz K Y K'da bakımı ihmal edilen asansörde ölen Zeren'in mücadelesidir. En yüksek puanları alıp girdikleri mülakatlarda elenen ve bu yüzden intihar eden Doğuşcan'ın, Mert'in mücadelesidir. Maddi imkansızlıklardan dolayı kaldığı cemaat yurdunda yaşadıklarına dayanamayıp intihar eden Enes'in mücadelesidir.
Yemekhane kartında bin lira kaldığını söyleyip intihar eden Sibel'in mücadelesidir. Mücadelemiz vahşice katledilen İkbal'in, Ayşenur'un ve daha nice kadının mücadelesidir. Mücadelemiz on dokuz yaşında sokak arasında öldürülen Ali İsmail'in, Trabzon'da on beş yaşında şehit edilen Eren'in mücadelesidir. Mücadelemiz nice Türk gencinin mücadelesidir ve asla bitmeyecektir. Bu mücadelemiz bizleri öldürenlere, hukuksuzca tutuklayanlara olduğu kadar bizi görmek istemeyenlere, bizi meydanlarda yalnız bırakanlara ve bize sahip çıkmayanlara da karşıdır.
Ülkemiz halkı hep birlikte, ama biz hep birlikte omuz omuza sadece vatanımız için, sadece ülkemizin huzuru için buradayız.
Hiç kimseyi
Başka hiçbir dileğimiz, isteğimiz olamaz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.